Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2024 yılı bursluluk sınavının sonuçları ne zaman, saat kaçta açıklanacak, bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan duyuru sonrasında 2023-2024 bursluluk sınavının sonuçları açıklandı. Buna göre 2024 YKBS sonuçları 17 mayıs 2024 Cuma günü ilan edilecek, sınav sonuçlarının öğle saatlerinde açıklanması bekleniyor. Genellikle baktığımızda saat 10'dan sonra sınav sonuçlarının açıklandığını görüyoruz. Yani sabah 10'dan sonra genellikle bursluluk sonuçları açıklanıyor. Bunun bilgisini verelim. Yani saat olarak saat 10'dan sonra diyebiliriz. Sabah saatlerinde bazen 12'de de açıklanabiliyor. Yani direkt olarak mesela 17 Mayıs'a girdiğimiz ilk dakikalardan itibaren de açıklanıyor ama genellikle 12'de değil de gündüz 10'da 11'de açıklanması bekleniyor. Bunu söyleyelim sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.